Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle Revenge of Sultan oynuyoruz arkadaşlar. Günlerdir çok reklamı çıkıyordu. Ben de bir indireyim, oynayalım arkadaşlarla dedim. Ben ittifakımı birazcık geliştirdim. Birazcık geliştirdim. Şöyle sesini kısık oynayalım. Belli arakları bana. Tamam. Arkadaşlar böyle bir ittifak gelirsek daha tam bir ittifakım yok. İttifak kura bastım. Dur bir. Mesela diyelim ki mesela buraya diyelim Epso 3 karakterli giriş yap. Beyan, beyanı gir. Kerem. Epso. Epso demek efsanevi profesyonel sonsuz oyuncu demek. Tamam. İttifak kısaltması kısaltma kur. Aa, yeterli altınım yok. Neyse yani kuramadık. Neyse. Şimdi tarlalarımız yetişmiş. Bu tarlaları toplayıp oduncularımızdan da odunlarımızı alalım. Ben burada kurduğum her şeyi iki seviye yaptım. Bir dakika. Çıkıyor. Şuradan kuş geçiyor. Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi ben en son bir yeri işgal ediyordum. Orasını işgal etmiş miyim bir bakayım. Gerçekten çok güzel bir oyun, sarıyor. Neyse. Ben burayı işgal et demiştim. Ne oluyor? Neyse benim kalem bura. Şehre giriş yapalım. Hadi. Kaleyi 3. seviyeye yükseltmişler. Tamam. Ahırı 2. seviyeye yükselt. Geliştir. Geliştirme. Bedavadan şöyle yapalım. Ahır yaptık. Okçu kulübesi inşa et. Okçu kışlasıymış. Ben okçu kulübesi anladım. Neyse şöyle yaptık.
Neyse. Şimdi okçu kışlasını iki seviye yapacağım. Eğitelim mi? Osmanlı oyunu gibi bir şey. Benim kullan. Şimdi burada başka ne var? Ordularımız. Böyle. Neyse şimdi yani bakalım. Yapacak pek bir şey yok. Bunların hepsi iki seviye hasat gibi çalışıyorlar. Ama şuradakiler mesela buraya bir oduncu kurabilirim. Bir seviye kalsın. Şuraya bir çiftlik kurarsam. Şuraya da bir çiftlik kur. Şuraya bir eğitim çadırı kurma, oduncu kur. Şuraya da son bir çiftlik kur. Çiftlik diyorum da tarla. Ha, çiftlikmiş harbiden. Da bunları seviyelendireceğim ben. Geliştir. Geliştir şunu. Şimdi şunu da iki seviye yapalım. Bunlar iki seviye olsun ki daha iyi olurlar. Bir seviye kalmasınlar. Clash of Clans tarzı bir oyun ama dikey. Neyse. Bunların hepsini iki yaptık arkadaşlar. Bir şu sağlık çadırı var. Geliştirelim şunu da. İki seviye olsun buradaki her şey. Şimdilik böyle dursun. Köy güzel. Harika. 3 level'ım ben. Bu ne? Gizemli tüccar. Çıksana lan devletimden. Neyse. Şimdi şuraya ne kurabiliyormuşuz? Elçilik. Ama kuramıyormuşuz. Neyse. Biz saldırı falan yapabiliyor muyuz? Hadi. Bir saldırı falan yapalım. Benim köyüm mü bura? Benim köyüm. Abo. Ha, benim köyüm. Tamam. Bu adamı işgal edelim. Şunu, şunu ve şunu. 20 saniyelik sürede gideceğiz.
Bir dakika, hangi şeydi o? Bir dakika arkadaşlar, orayı bulamadık. Benim kalem. Buraya saldırmışız. Detaylar. Tamam, iyi. Oh. Yok yok, daha bayağı iyi almışız. İşgal edilmiş yani orası. Neyse. Neyse arkadaşlar, yani bugünlük de bu oyunu tanıttım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.